Buyurunuz. Buyurun bir YTL. Gözleme yok. Hadi buyurun. Hadi buyurunuz amca. Buyurunuz. Buyurunuz. Buyurun bir YTL. Buyurunuz. Olmamış. Bir YTL buyurun. Buyurun. Getir getir getir. Buyurunuz. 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 Bir YTL. Buyurunuz.
Hangi köydensiniz siz?
Yedigelköy.
Yedigel'den. İnternette seyredersiniz kendinizi. Siz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl beğendiniz mi bu kermesi?
Efendim, aleykümselam. Sağ ol.
Nasılsın?
Sağ ol.
Hocam hoş geldin. Sefa geldin.
Şimdi efendim bu kermesimiz Kur'an kurslarımızın ihtiyaçlarını gidermede öğrencilerimizin eğitim imkanlarının sağlanmasında yardımcı olacak bir düzenlemedir. Kermeslerde el işinden tutun da giyim ihtiyacı, bir de yeme içme gibi böyle küçük gıda ihtiyaçlarını sergilemek ve bununla da halkımızın ilgisini kazanmak, 3-5 kuruş bir yardımlarla da Kur'an kursunun genelde her türlü ihtiyaçlarını gidermek maksadıyla yapılmıştır. Asıl amaç kursları tanıtmaktır, eğitimi tanıtmaktır, hizmeti tanıtmaktır. Ben bu kermesi düzenleyen kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Kurslarımızın başarılarını diliyorum. Ve sizlere de teşekkür ediyorum. Bunu halkımıza, toplumumuza tanıttığınız için sağlıklar diliyorum.
Hocam biz de teşekkür ederiz. Beyler afiyet olsun. Afiyet olsun. Hocam sizin görüşlerinizi alayım hocam. Almıyorum ben.
Gitti gitti hemen gitti.
Allah belanızı versin.
Kızlar kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bir tane gözleme.